Minişler Moda Şovu 4. bölümü iyi seyirler. Bugünkü yarışmacımız da yok. Jessica. Yusuf, Yusuf. Dın, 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 dın. Moda şovuna gelmek yasaktır, o yüzden kapıyı açamayacağız. Dın.
Üzgün. Üzgünü bekle. Işığı kapatıyorsun. Üzgünü bekleyemeyeceğim.
Lambayı açar mısın? Evet, şimdilik ışığı yaktık. Lamba yok ama ışığı yaktık.
Tavandan var sayalım mı?
Taram. Neyse bir dakika. Ne oldu, ne oldu?
Senin dinlenmen lazım. Hadi eve gidiyoruz.
Hayır gitmiyoruz. Moda şovu video var şu anda, git.
Tamam, yanında dururum ben.
Duramazsın, çık.
Bu minişi hiç sevmemeye başladım. Ben kaçtım, hadi bay bay. Öptüm.
Yakında elbisen mahvolacak, haberin olsun. Ve puanları istiyoruz lütfen. Ah, benim kardeşim kesinlikle kazanmalı. Bence çok güzel, gözlük mükemmel. Etek var ya süper. Hatta sana mor yakışıyor var ya. Turkuaz kemer gibi var ya, o da süper. Sana tabii ki de 10 veriyorum. Aynen aynen. Kardeşimin dediği gibi bir de hele yeşil gözler var ya, süperler. Sana da 10 veriyorum. Bence de çok güzelsin. Ama kulakların turuncu olabilirdi. O yüzden 9.
Bence tatlım. Gözlüğü turkuaz yapsaydın daha çok yakışırdı. Onun harici Ben şöyle yapayım.
Elin.
İyi mi böyle? Onun harici kuyruk tüylerini de kabartabilirdin. Bu yüzden sana puanım 2.
Yok artık.
Vallahi tatlım, ben seni çok ama çok beğendim. Ama yalnız tüylerini daha çok kabartırdın. Daha da çok beğenecektim. O yüzden sana puanım 2.
Siz prensese demek ki böyle davranıyormuşsunuz.
Ama biz doğruları söylüyoruz.
Öyle olsun.
Pardon, 2 mi diyecektim yoksa 8 mi?
2 dediniz.
Ha, 8 diyecektim.
Benim puanım ise tabii ki de 9. Çünkü bence gözlerim mavi olsaydı çok daha şık olabilirdi. Bir de tüylerinin bazı yerleri gri olsaydı süper. Yani puanım 9. Toplama.
9 dedim. Kaç? Unuttum ya.
Ya, ya, ya.
Evet. Arkadaşlar bir saniye sizi bekleteceğiz. 48, 48.
48 puan ile uğurluyoruz. Yes be.
Vallahi bizden çok aldınız.
Aynen öyle. Siz üçünüz de elendiniz. Jessica öne geçti. Süper. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.